Merhaba arkadaşlar. Bugün
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Uber Strike oynuyoruz. Çok güzel bir giriş. Yanımda Ozan Soran var.
Aynen. Ben de kanalımı e, açtım ama adı uygun bulmadı. E, yine değiştirmeye karar verdik.
İsmi Soran Craft, Efe Craft ile birlikte.
Aslında
Ben de Efe Craft. Benim kendi kanalım. Oradan video çekmeyeceğim ama.
lan.
Benim videolarım. Kanka malsın vallahi malsın.
Nereden buldun?
Ben şeye bak, şuradaki balonlara gerildiğini biliyorsun değil mi?
Şimdi adam çok yavaş. Balonlar derken.
Yukarıdaki.
O balonlar geriliyor mu?
Tabii.
İlk defa biliyordum.
Biz Absuna benden nut çakacaktı oradan or öyle.
E, Not shot.
Rezil oldum <laughs> videoda.
<laughs> Ya. Not shot'ın ya.
Balondan balona.
Not shot deme ayıp.
<laughs>
<laughs> Not, not, not. Lan kaldım.
Seni kötü nut. Seni kötü nut.
Okay, lan adamım. Lan rezil oldum.
Oh, oh.
Rezil oldum burada. Ancak
Lan daha yüz yirmi yüz yirmi canım.
selamünaleyküm. Allah. Videoda rezil oldum. Ay canım otuz. Kanka can toplayacağım bekle. Canım var. Y altmış dört canım var. altmış dört falan filan. Lan. O gemide falan. Kanka e, videonu YouTube'a koydun mu?
Hangisi?
Bartunay'la çektiğiniz Naç satacakmış diyor.
Aynen koydum.
Lan. Oy. No.
Oğlum ya, ya balona binecektim. Lütfen vurma ya. Vurma vurma giderim.
Ben de bin de ben de.
Çok erken zıpladım.
Erken mi? Bekle, nasıl biniliyor?
Bekle bana bak sen. Gel, gel yanıma.
Bekle. Gelemiyorum. Kanka boğuluyorum.
Ya hadi gel şuraya ya.
Gel. Ha, geldim. Neredesin? Tam buradasın.
Bak şu balon gelsin. Vurmayacağım değil mi?
Hayır.
Vurma. Geliyor. Bak şuraya bak.
Tamam.
Balona bak, balona.
Nişan.
Kırmızı balona bak. İsabete bak. Gel.
Tamam.
Gel. Şimdi zıpla. Biraz erken zıpladım. Hadi be. Gördün mü? Kenarından geçtim. Öyle.
Selam. Selamünaleyküm.
Öyle yapacağım, tamam. Vurmaya mı çalışıyorsun?
Olmuyor ki. <laughs> Abi sniper bile çok kötü nişan alıyor lan. Bunda. Ha. Abi sniper bile. Abi gemi çok güzel ya. Adam geminin hayranı oldu. Lan!
Geliyor, geliyor.
Selamünaleyküm beylerine. Ablalarımla. Aa balon yer ya. Ya yapma değil yapmalıyım.
Ya.
Onu diyecektim.
Hayır, hayır.
Yeah. bir sıfır. Abi cidden mi? bir sıfır ya. Utandım he. bir sıfır olmaktan utandım lan. Yendim ama bir kez öldürmüşüm sana.
O da beleş.
Kanka bu oyun beleş olmuş. Beleş zaten.
Hepsi.
Za. Hadi be. Erken zıpladım.
Öyle öyle.
Ay seni yamuk görüyorum. Seni yamuk görüyorum. Ye, yamuk gördüm ama kazandım. You win.
Siktir ya.
Oyunda yamuk görüyor adam.
Suda.
Adam adam adam.
Abi balon kaçmış ya. Anam yakıyorlar, ben kaçayım.
Ben no speaker'cıyım biliyorsun değil mi?
He?
No speaker'cıyım biliyorsun değil mi?
Vay kanka.
Aa, nereye
Abi kaç. Oh my god. Oh.
Ya mermim bitti.
Oha.
O iki sıfır, iki sıfır diye. Yamuk görüyorum lan denizde. Abi can alayım Allah rızası için can alayım. Cansız hayat mı oldu? Can almaya da izin vermiyorsan şerefsizsindir.
Sus kız.
Ya kız diyor lan. Sus la kız. Kız çocuğu.
Kaç abi. Kaç. Oh my god.
O yanına.
Oh, kaç.
Smash oynuyor. Hiç balık kaçmıyor.
Amca canım. Al lan neredesin? Neredesin adamım? Neredesin adamım? Buradayım adamım. Neredesin adamım? Buradayım adamım.
Hadi be.
O kanka ya senin yüzünden gemi. Ya bir şey unuttum. Al işte senin yüzünden.
Çok büyük aradım.
Lan. Abi senin yüzünden balona binecek.
Hadi şimdi ben şimdi atlayacaktım.
E, atlayabilir miyim?
Abi geçti ya.
Lan. Ya o.
Ya abi ya ben göremiyorum.
<laughs> Ben de.
Benim tuşlar basmıyor.
Oo. Zor görüyor adam orada.
Ya benim tuşlar basmıyor.
Neredesin adamım? Buradayım adamım. Neredesin adamım? Buradayım adamım. Ne var adamım? Buradayım adamım.
Ne haber adamım, buradayım adam.
<laughs> Da.
Senin yapacağın
Oo, burada gemiler var. Kanka ben gittim bay.
nereye?
Gemiye.
Hangi gemi veya
Bildiğin gemi.
karşı adadaki mi?
Gemiye bil. Gemi ne demek biliyor musun?
Bindim vallahi bindim.
Lan bindi ya lanet olsun.
Tarıyorum aşağı.
Senden daha zenginim oyunda. Merak etme. Oo nasıl öldürdün?
Bu balığın özelliği.
Neredesin adamım? Buradayım adamım. Neredesin adamım?
Tamam o zaman hemen geliyorum abi. Dayayacağım.
Buradayım. Geliriz var. Beyler e, Efe eziktir, onu da söyleyeyim. Çok ezik bir oyuncu. Ama dört bir yendiğimi de görüyorsunuz.
Çevireceğim.
Bazen o... Ben biraz kötüleştim oyunda ama. Neredesin adamım? Buradayım adamım. Neredesin adamım? Buradayım adamım. Neredesin Steve'im? Buradayım Steve'im.
Ben daha Minecraft'a bağlanamadım.
Neredesin Steve?
Lan balondan düştüm abi.
Ne haber ha? Aynen ya, gıcık oluyorum ben de.
Ne?
Nereden vuruyor bu lan? Lan burada mıydın lan?
O senin silahların iyi.
Lan
Ben oyuna yeniden başladım. Lan benim silahım.
Oy oy oy.
Benim silahımda iki atış, senin bir atışın.
Sonra beni yen, nasıl da yeniyorum oluyor. Haksızlık var abi. Bende de o silah olsa ben de alırım.
Lan. Eziksin adamım, eziksin. Neredesin ezik? Buradayım ezik. Aa. Ya bunu ya ben girecek. Takım hırsızı. Ya da ben gireceğim. He.
Balondayım lan yine.
Cidden mi adamı? <laughs>
<laughs>
Vallahi çok komik lan.
Balonda mısın?
Evet. Adam balonda olunca bu kadar delirir. Deli, deli, deli.
Bütün dünya elinde.
Ne diyorlar?
Ya abi ya.
Yeah! Sniper gücü.
Nerede doğdum ben?
Adam. Aa, bomba işe yarabilir. Aa, benim bombam yok ha bombam. Aa, seni gördüm.
Şimdi ben uçarım.
Oha! <laughs> Oha lan! Aa, sniper'la vuracağım. Bug'da kaldım zaten. Sende sniper var mı?
Şansını atmadım.
Çok zor sniper e, şeyim işte. Ya o o al işte. Lan, ne oldu? Kanka şimdi. Lan sniper'la vuracak işte ya.
Lan mermim bitti.
Benim bitmedi mi? Burada yeniden mermi doldurabiliyorsun. Neredesin adamım? Buradayım adamım. Buradan. Kanka şimdi girmeyebilirsen olurdu.
Ben...
Balonu almak harika bir şey.
Abi ya.
Abi benimki geliyor lan. Korkmaya başladım. Benim balonum.
Uhu! Uhu!
Hey lan.
Wow, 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 wow.
Oluyor lan.
Pazar.
Ne güzel balona binmişim.
<laughs>
Al işte bug'da kaldım öldüm. Oha, adamın ne yapıyor lan? Adamın.
Neredesin?
Lan, adam adada doğurdu.
Buradayım.
Ben oraya kadar... Ah bu ne ya? Adamın bug'da kalıyor ölüyor. Ben her yerde bug'da kalıyorum.
Gel dostum. Gel. Hadi bakalım.
Kanka?
Atladım. Ve hadi be.
Abi
Balonun üstünden geçtim.
ya ben bug'da kalıyorum ölüyorum.
Balonun üstünden geçtim. Nasıl olursa.
Abi ya. Ben benim şeyimde bir sorun var lan.
Bana da oluyordu o. Durmadan ölüyorsun değil mi? Hatta bir tarafa doğru kayıyor.
Aynen. Ne oluyor?
Oyundan çık gir.
Yeah.
Bana dolmuş.
Of, çıkıp gireceğim kanka.
Ya kanka girme zaten, videoyu bitireceğim şimdi.
Sen abi bekle.
Arkadaşlar bugünkü son videonun sonuna geldik.
Tamam arkadaşlar videomuzu video işte herkese.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee,